Emir, Emir, ne yapıyorsun oğlum?
Çizgi film izliyorum.
Çizgi film izliyorsun. Niye öyle bir şey olmuş, sıkılmış gibisi?
Ne?
Niye öyle sıkılmış gibi duruyorsun?
Çünkü hiç oyuncak gelmedi.
Öyle mi? Ne oldu kızım? Sen ne yapıyorsun?
Telefon.
Telefon oynuyorsun. Ha, sen ne izliyorsun? Çizgi film mi izliyorsun telefondan? Eslem, ne yapıyorsun?
Telefon izliyor.
Öyle mi? Sen de mi sıkıldın? Aa, Emir'le Eslem çok sıkılmış ya. Bakar mısınız?
Hiç bir oyuncak gelmiyor.
Aa, kapı çaldı. Açalım mı, kim geldi? Eslem kapı çalıyor. Eslem. Bak abi açıyor. Ah, Eslem koş. Ne gelmiş Emir? Ah, ah, bir sürpriz kutu.
Evet.
Ne gelmiş acaba Emir? Ne gelmiş? Sürpriz bir kutu gelmiş. Ah, ağır galiba. Ağır mı? Tamam sen dur, ben, ben alayım. Dur, dur ben kaldırayım. Tamam mı? Evet Emir, merak ediyor musun ne? Şu kocaman kutunda ne var acaba?
Eslem abi.
Kim? Kim göndermiş sana? Eslem. Eslem bak ne gelmiş. Bak bak. Evet, telefonu durdur. Gel Eslem gel, koş, ne gelmiş? Ne bu? Aa, oyuncak mı? Nereden biliyorsun? <laughs>
Çünkü biz oyuncak istiyoruz.
Evet, Emir'le Eslem oyuncak mı sipariş etmişler ne? Siz oyuncak mı sipariş ettiniz?
Ne yapayım ben? Hayır.
Hayır, dur dur şeye götürelim. Eslem, Eslem kızım bekle. Dur şeye götürelim. Gel. Eslem kalk bebeğim, kalk. Kalk Emir. Şu, şöyle getirelim bir. Şuraya getirelim bir. Ay çok da ağırmış ya. Ne var bunun içinde? Bunun içinde ne var Eslem ya? <laughs> Ne oldu?
Anne, anne kutunun içinde var.
Ne var kutunun içinde?
Anne kutunun içinde var.
Evet.
Anne kutunun içinde var.
Kutunun içinde ne var?
Kutunun içinde.
Çok sürpriz bir şey var galiba. Çünkü kocaman bir kutu.
Aa, bu şifreli gibi.
Ne?
Bak dövme var.
Düğmesi mi var?
Evet, iki tane. Anne bak, bu da düğme var.
Hmm, bak iki tane düğmesi varmış. Aa, düğmeyle. Açalım mı?
Açalım.
Çok merak ediyoruz değil mi?
Evet.
Emir, çok merak ediyoruz. Tamam. Bakalım. Dur dur dur. Hayır dur. Bekleyin. Bekleyin. <laughs> Biraz daha heyecanlanın.
Anne bu da kutunun içinde var.
Çok mu heyecanlandınız? Çok heyecanlandınız.
Anne bu da kutunun içinde var.
Açalım mı?
Açalım.
Bence de açalım. Çok merak ettik çünkü. Hadi gel açalım. Nasıl açılıyor? Hadi. <laughs> Açamıyor musunuz? Yardım edeyim mi size?
Evet.
Dur yardım edeyim. Bakalım nasıl açılıyor. Bakalım nasıl bir şey bu?
Anne bu da aç.
Aa, böyleymiş. Bak böyle. Hadi açalım. Bir, iki, üç. Oo, şuraya bakın. Ne kadar güzel. <laughs> Oyuncak dolu burası.
Çok güzel. Çok güzel.
Eslem, ne varmış içinde? Ne varmış içinde?
Aba.
Arabam var.
Aa, dev kamyon.
Aa, kamyon da varmış. Ve Eslem'e süpürge bile var. Bakar mısınız? Aa, süpürge.
Süpürge. Şu gebe.
Evet.
Hadi yerleştir Eslem. Şu gebe var.
Aa, evet, Eslem'e süpürge gelmiş.
Eslem hadi yerleştir.
Emir, sana ne gelmiş acaba?
Aa tamam, bana da gelmiş.
Aa, Emir'e de davul gelmiş. <laughs> Çok güzel. Çalar mısın Emir? Yavaş yavaş çıkar. Eslem, beğendin mi?
Bu parçaları.
Eslem. Ne oldu, beğenmedin mi? <laughs> Oo, Emir Ramazan davulcusu oldu. Eslem, ne oldu?
Vay.
Bakalım başka ne varmış. Gel bakalım.
Eslem'e süpürge de çıktı, bana da davul çıktı.
Evet. Evet, Eslem'e süpürge, Emir'e de davul çıktı. Bakalım başka neler varmış kutuda. Gel bakalım Emir. Emir gel.
Anne ben açacağım.
Ne? Sen mi açacaksın? Tamam, Eslem açacakmış. Aç kızım.
Sen aç. Birlikte açalım.
<laughs> Eslem çok sevdi kutuyu açmaya. Ne varmış Eslem?
Aa, araba.
Karavan mı?
Evet, iki katlı.
Aa, Emir'e küçücük bir karavan gelmiş.
Evet, iki katlı araba.
Aa, top. Renkli toplar.
Pink. İki tane.
Niye atıyorsun kızım? Aa, niye attın oraya?
Aa, renkli toplar gelmiş Eslem'e de. Bakın. Değişik değişik renkli toplar.
Aa, Lamborghini.
Aa, Emir bir tane daha araba gelmiş. Hem de yeşil.
Anne bak. Lamborghini. Anne, anne bak burada.
Aa, sürpriz yumurta. Sürpriz yumurta. Aç bakayım ne var içinde.
Aç.
Bu ne? Ay bakayım. Çok güzel. Ne varmış içinde Eslem?
He?
Ne varmış içinde?
Böyle
Hayır bakayım sürpriz kutu. Ay burada bak sürpriz yumurtanın içinde ne var? Göster bize. Bakayım. Ne o? Çok güzelmiş.
futbol.
Ay Emir'e mas basketbol çıkmış. Çok topu nerede Emir? Topu nerede? Aa topu da varmış. Ne kadar güzel. Bunu bir yere asıyoruz ve oynuyoruz.
Böyle. Evet.
Evet çok güzel. Beğendin mi? Çok güzel değil mi? Niye içine koydun? <laughs> Niye koydun içine?
Beni sakladı.
Evet onu da bir yere asalı, asarız. Bakalım başka ne varmış?
Anne sakladım.
Eslem bu ne? Aa, çok güzel bir bebek.
Kocaman bir bebek. Anne bak bebek olmuşlar.
Bak. Evet Eslem'e bebek koymuşlar.
Evet.
Aa, bir tane de köpek. Bakabilir miyiz köpeğe?
Hmm.
Çok güzelmiş bu köpek.
Bunun adı Köpüş olsun.
Evet köpüş olsun. Çok yakıştı.
Anne bak bakalım bak.
Akıllı mı kızım? Onun ismi ne olsun? Bebeğin ismi ne olsun?
Bak.
Ne ismi bebe bebeğin ismi ne?
Anne o geliyor.
Uykusu mu geliyor?
Evet.
Aa bebeğin uykusu geliyor. <laughs> Niye kutuya atıyorsun? Bebeğin uykusu geliyormuş. Bu bebeğin ismi ne olsun Eslem?
Anne top. Ben bildim.
Ne olsun?
Ne bileyim yok.
Lale mi?
Burada köpek var.
Başka ne varmış Emir? Köpek mi? Evet onu görmüştük. Başka? Aa bir tane daha köpek varmış.
Tavşan bu.
Tavşan değil oğlum, köpek ya. Tavşan mı?
Anne bak.
Biraz da eşeğe benziyor ama biliyor musun?
Anne bak.
<laughs>
Eşeğsi bozulmu. Anne bak.
Aha, öyle mi?
Baba bazan tabandı.
Bakayım. Aa Eslem şarkı söylüyor. Bakayım. Bence eşek o Emir. Ama köpeğe de benziyor. Neyse çıkaramadık. Başka ne varmış?
Ama bak kuyruğu var.
Eslem'e bir tane pembe top. Emir alır mısın? Eslem alamıyor. Al.
Ama bende de top var.
Aa, Eslem'e pembe top. Eslem bakayım topuna. Çok güzel. Başka ne var Emir?
Aa bana araba.
Evet onu görmüştük. Karavanı yine içine mi koymuşlar? Tamam. Başka ne varmış Eslem?
He?
Aa burada bir tane daha ayıcık varmış.
Anne çok yani.
Topu mu gitti? Emir sana ne var?
Aa iki tane çöp kamyon.
Oo, iki tane daha araba.
Ama ama ben ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Kulağıma şimdi
Aa niye?
Eslem. Eslem ne oldu? <laughs> Niye hepsini içine koyuyorsun gene? Dur bir bakalım ne varmış içinde ya. Bak görüyor musun? Bakar mısın? Bak iki tane tavşan, biri mavi biri pembe. Bak bu ayıcık, bu da tavşan varmış ya. Bak bak. Çok güzel bir tane pembe tavşan.
Aa!
Onu evet Eslem koydu yine içine. Çıkar bakalım. Başka ne var Emir?
Başka.
Evet. Ne ya? Aa, kurt da varmış. Ay kurt da varmış içinde.
Anne buradan koşacağım.
Ne?
Kayacağım.
Oo kaydı.
Anne.
Eslem ne yapıyorsun kızım sen?
Yani.
Dur bunları çıkaralım. Başka ne varmış? Görelim bakalım içindekilerini. Ne varmış başka Eslem?
Buraya geldi. Anne bak ben ne şarkı.
Evet sana süpürge gelmiş. Bakabilir miyiz süpürgeye? Çok kırdın kızım süpürgeni. Süpürgeni kırdın. <laughs> Bak çok güzel. Süpürsene Eslem, göreyim seni. Eslem süpürür müsün?
Burada oynuyorum ben.
Aa Eslem kurt ol- şey Emir kurt olmuş. Evet. Bakalım başka ne var? Eslem başka ne var?
Arabayı.
Eslem renkli topları topluyor.
Aa topaç. Topaçlı.
Topaç. Aa bakayım Emir.
Topaçlı. Ne?
Çok güzel.
Topaç ya. Topaç.
Eslem rengini söyler misin bana topların?
Ne?
<laughs> Niye?
Gel topaç. Ne? Aa.
Aa ne varmış?
Ne?
Evet onu Eslem yine koymuş içine. Eslem.
Aa bu bundan.
Aa, aa tosbağa. O küçük bir tosbağa arabası değil mi?
Bak bunlar bunlar takım.
Takım mı?
Evet. Anne hoşçakalın.
Bakayım. Aa çok güzelmiş. Kırmızı ve beyaz.
Takım. Evet. Takım bunlar.
Takım mı?
Evet.
Hmm. Eslem. Bakar mısın Eslem? Eslem bak abi ne güzel oynuyor. Bak sen niye oyuncakları öyle atıyorsun? Bakalım içinde. Aa Eslem bu ne? Horoz varmış içinde. Aa horoz.
Bak bak bak.
Ne yapıyorsun sen?
Aa bak.
<laughs> Aa, bir tane de sarı.
Kasasına bak.
Evet. Neymiş o?
Ne çiçeği ya? Fırına kasası.
Ne? Ne?
Bak bak bu kamyon.
Bak Eslem tavuğu şey yapıyor. Horozu yemiyor. Aa burada da bir şey varmış Eslem.
Ne?
Bu ne?
Tır.
Penguen.
Tır tır.
Bir tane penguen.
Bak tır. Bak bak. Anne tır.
Bak <laughs>
Bak bak bak. Anne bak tır.
bak bak mı yapıyor?
Tır.
Tır mı?
Evet.
Emir tır olduğuna emin misin ya? Başka ne varmış? Burada köpüş varmış. Bunun ismi neydi Emir? Neydi bunun ismi?
Bak köpüş.
Köpüş. Evet, bir tane köpüş varmış.
Anne köpüş.
Evet.
Baba bu ne?
Aa kaplumbağa varmış.
Köpüş.
Eslem bak kaplumbağa.
Köpüş. Aa araba anne.
Çevir bakayım.
Arabası.
O çevriliyor.
Yarış arabası yok mu?
Yarış arabası mı?
Evet bak yarış arabası var.
Bilmem. Ben bilmiyorum, bakalım.
Yok.
Anne olmadı.
Burada bak, burada. Olmadı mı?
Bak burada bir tane.
Aa, burada da ne varmış? Scooby-Doo varmış.
Ha?
Çok güzel.
Bu da küçük.
Ne?
Kedi.
<laughs> Hayır, Scooby-Doo.
Köpek.
Tek.
Evet. Başka ne var? Başka bir şey kalmadı galiba. Bir de renkli toplarımız kaldı. Şu da kalsın burada. Bak çok güzel bir ayıcık. Diğeri neredeyse bu da pembe. Aa, bir tane pembe tavşan ve mavi beyaz ayıcık.
Aa, kamyona.
Eslem, sen neye bakıyorsun? Ne ya?
Kamyona. Bak kamyon.
Top mu?
Bak gideceğim.
Evet. O çekici olmasın Emir.
Ama bunu ama
Ama yok ya, itfaiye galiba o. Değil mi? İtfaiye mi?
biraz sıkıyor. Bir.
Emir ne yaptı arabaları? Üst üste dizdi hepsini ya. Eslem, abi ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Emir.
Hı.
Aa, burada motor varmış. Emir bakar mısın? Ne kadar güzel bir motor.
Ha,
Kaydıralım mı?
Anne bu
Oo.
ben ben bunu kaydım.
<laughs> Arabalar nerede? Burada kaydırsana bebeğim. Kaydır.
Hayır, ben yavaş yapacağım.
Yarış mı yapacağım?
Anne bak foto.
Ne o?
Foto.
Motor değil, motor.
Foto.
Aha. Emir ne yapıyor? Emir de arabalarını yarıştırıyor. Hadi.
Olmaz.
Böyle, böyle yapalım. Diz hepsini.
Tamam.
Hepsini diz. Evet. Diğerlerini de diz.
Anne ne yapıyor?
Diğerleri nerede?
Anne ne yapıyor?
Bunu da dizeyim.
Evet. Ve bırakıyoruz.
Anne, anne ne
Bırakalım mı Emir?
Hayır, hayır.
yapıyor?
Ne yapıyorsun kızım?
Top.
Evet.
Hayır.
Emir bırakıyoruz. <laughs>
Hayır, ne yapayım?
Düştüler.
Ne yapayım? Ben daha bir sürü araba dizeceğim.
Bir sürü araba mı dizeceğim? Tutayım mı ben? Sana yardım edeyim mi? Bak tutayım böyle. Sen diz.
Bu burada.
Diz. Evet. Dur ben sana yardım edeyim. Evet. Eslem bir tane daha araba yok mu bebeğim? Arabalar vardı. Nerede onlar?
Barak.
Ben şu kaplumbağayı bir çalıştırmak istiyorum ya. Bir dakika ben bir çalıştırayım şunu. Çok merak ettim nasıl olacak. Çalıştırıyoruz. Oo. <laughs> Çok güzelmiş.
Benim arabalar yerinde.
Aa, ne güzel dönüyor. Eslem Scooby. Evet Emir. Dizdik mi arabalarımızı?
Evet.
Aa dur. Emir. <laughs> Dur dur dur. Daha olmadı. Eslem.
He.
Evet bak şu Scooby'yi de bir çevireyim mi ya? Bir dur görmek istiyorum ben şunu. Ne kadar güzelmiş bak.
Aa, şu kaplumbağayı çevirelim. Şöyle. Çok güzel. Kaplumbağa ters döndü Emir. Arabalar geçiyor. <laughs> Ne oldu böyle? Eslem ne oldu?
Arabalar kaza yaptı.
Arabalar kaza mı yaptı? Evet. Biz ne yaptık? Bu, bu oyuncak dolu kutuyu açtık. Arkadaşlara gösterdik. Değil mi?
Evet ama bunları sökmeyeceğiz şimdi.
Tamam. Yok bebeğim, sökmeye gerek yok. Hadi bay bay yapar mısınız arkadaşlar Emir?
Evet. Bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. <laughs>